Spor Toto ikinci Lig Beyaz Grup'ta Yeni Malatyaspor yirmi dördüncü haftada İstanbul'da Kartalspor'a konuk oluyor. Kartalspor ata uzaklardan bir şut geldi. Farklı şekilde dışarıda. Şimdi serbest vuruşu kullanıyor ev sahibi ekip. Yerden bir vuruş, az farkla dışarıda. Yeni Malatyasporlu taraftarlar ekranlara geliyor. Kendilerine ayrılan bölümü tamamıyla doldurmuş durumda. Burada Mehmet Enes sarı kart gördü. Yeni Malatyaspor'da rakibine yaptığı müdahale sonrasında. İşte bu pozisyonda Mehmet Enes sarı kart gördü. Kartalspor taç atışı kullandı. Ceza alanı içerisine Yeni Malatyaspor savunması uzaklaştırdı. Dönen top ve top ağlarda. Uğur Kartalspor'u bir sıfır öne geçirdi. Uzaktan sert bir şut gönderdi. İşte pozisyonun tekrarı. Uğur burada takımını bir sıfır öne geçirdi. Mehmet Enes, hakem ikinci sarı kartını gösteriyor Mehmet Enes'e ve kırmızı kartla oyun dışına gönderildi. Yeni Malatyaspor on kişi kaldı. Mehmet Enes kırmızı kart gördü. İşte bu pozisyonda rakibiyle mücadelesi hakem tarafından dışarı gönderildi. Kalan dakikalarda Yeni Malatyaspor on kişi, serbest vuruş kullanıldı. İçeri doğru Vedat. Kritik bir müdahale imza attı Vedat. Sonrasında savunmaya Aydın geldi ve topu uzaklaştırdı. Dönen top Kartalspor'da. Bayrak havada, gol geçerlilik sayılmadı. Kartalspor'un bu golü geçerlilik sayılmadı. Kartalspor tamamıyla oyunu Yeni Malatyaspor yarı sahasında kurmuş durumda. Bu golde geçerlilik sayılmadı. Offside bayrağı kalktı. Uzun bir top defansın arkasına. Kaleci Vedat bunu da kurtardı. Yeni Malatyaspor tamamıyla oyundan kopmuş durumda. Şimdi Yeni Malatyaspor serbest vuruş kullandı. Baraja çarptı. Dönen top Caner az farkla dışarıda. Caner Ağaca ilk yarıda tamamlandı. Yeni Malatyaspor soyunma odasına bir sıfır geride gitti. İkinci yarıya ev sahibi ekip Kartalspor başladı.
Uğur uzun bir top attı. Anıl içeri doğru ortası üstten dışarıda. Kartalspor ikinci yarıya da etkili başladı. Samet Aydın'la duvar paslaşması. Samet Kartal sol tarafa attı. Ramazan geldi, vurdu. Farklı şekilde dışarı gönderdi Ramazan. Korneri Kartalspor kullandı. Bir kafa kaleci Vedat. Dönen top yine Vedat. Emre Toraman kaybetti. Uğur Azat'a attı. Uzaktan bir şut dışarıda. Yeni Malatyaspor yüklendikçe geride boş alanlar bırakıyor ve Kartalspor rahat pozisyonlar buluyor. Bir rövaşata, bu da dışarıda. Üst üste pozisyonlar buluyor Kartalspor. Vedat bu pası rakibe gitti. Uğur maçın etkili isimlerinden, uzaktan bir şut geldi yine. Sonuç alamadı Kartalspor. Bu pozisyonda Yeni Malatyaspor penaltı bekledi. Hakem aynı görüşte değil. Daha sonrasında Sadık duraksadı. Kartalspor'u futbolcu topu kazandı. Kaleci Vedat kalesinden çıktı. Kale boş dışarıda. Uğur inanılmaz hatalar yapıyor Yeni Malatyaspor savunması. Şimdi Uğur Erdoğan oyuna sonradan girdi. Sonuç alamadı. Kaleci Yavuz uzun bir degaj kullandı. Vedat kalesinden çıkmadı. Savunma, savunma adam paylaşımı noktasında sıkıntı yaşıyor görüldüğü gibi. Mücadelede son anlar. Hüseyin Kar topun başında. Hüseyin top üstten dışarıda. Ve doksan dakika bitiyor. Yeni Malatyaspor İstanbul'da Kartal'a bir sıfır mağlup oldu.